Merhaba arkadaşlar, Extrpro Gaming'e bir video oynuyoruz.
Merhaba.
Asasino kalemle.
Ben de Berkan.
Ben
Evet.
Ben de girmek istiyordum.
çok iyi bir.
Ben niye giremedim? Aha. Bugün sizlerle Haxball oynuyoruz.
O senin son.
Haxball.
Haxball.
Haxball değil, Haxball.
Oğlum Haxball ne fark eder?
Oy, Berkay bakkalda.
Kendisi oyun vallahi güzel bir oyun. Futbola karşı.
Abi yalnız önümdeki topu gidemiyorum.
İki boyutlu. İki boyutlu flash tabanlı bir harita, bir oyun.
Atma. Çok iyi paslaşmalar.
Browser oyunu.
Evet.
Direkt
Oo!
Direkleri de önder. Geçen maçta ben bunları 14-2 yeniyordum. Bir baktım ki sesini almamış Reps.
14-3 olduydu ben attım.
Ha doğru.
Aha.
<laughs>
11 gol atmışım Satra'dan.
Ben de bir gol at. <laughs>
Ben bir gol atmışım kendi kaleme. Gol!
Helal. Helal olsun size.
Bu arada Alperen tek olduğu sebebi şu, çünkü o oyunu bayağıdır bir oynuyor.
2 yıl.
Evet, 2 yılmış.
Çıkalı 4 yıl oldu.
Abi sesim kısık çıkıyor ya.
Ya bizim videoda geçen bakıyorum ben bu kadar yani yüksek sesle konuşmama rağmen benim sesim çok kısık çıkmış Herobrine sesi.
Ben atacağım onu.
Lan gelen topu çıkarttın ya.
<laughs> Abi ama yine girmiyordu ki öyle.
Gidiyordum.
Vur.
Oh, gol!
Bu sefer yalnız biraz acemice oynuyorum çünkü yani.
Bak.
Oha lan, topa dokundu mu bu?
Çünkü çok ezik.
Hayır.
Etrafta geziniyor. Vur lan şu topa.
Hayır.
One
<laughs> Oy bakkalda.
Sen neden bizden büyüksün?
Ne büyüğü lan?
bırak bırak gol olsun bırak. Ya oğlum bırak ne olacak ya?
<laughs>
<laughs>
Gol.
Koş! Koş be koş!
Aa! Oğlum ya kısa mesafeden atamıyoruz.
Aa!
Alperen atıyor nasıl?
Ne?
Kısa mesafeden atamıyoruz biz. Sen atıyorsun.
Çünkü adam gibi oynayamıyoruz.
Evet biz çek.
Of, ters vurdu.
Evet kardeşim.
Bak mesela böyle ters yapıyor bazen oyuncu.
Tam bırak.
Beceremedi.
Alsana.
Lan!
Füzeyi yolladı.
Lan!
Çok az bir var.
<laughs>
Yapma motopu çıkart oradan.
Tek. Oh.
Tek benim. Oo, çok fena pas attın. Bunu atamayan yaşamasın. <laughs>
Ve Doğukan öldü. Ha?
Oo, direkt de patladı.
Oğlum 2-1'den 3-2 ya dur.
23 Nisan'ınız kutlu olsun. Sağ yanmak üzere.
<laughs>
Dur dur.
Yaz 2 gün tatil ve o 2 günün içinde benim doğum günüm var.
Az çabuk geliyorum oraya. Nerede oturuyor?
Eziksiniz oğlum. Bizim 5 gün tatil.
24 Nisan
Bizim 5 gün tatil Alp.
18'lerin SBS sınavı.
Lan?
SBS değil.
Pazartesi salı da tatil. Bilmeyenler için. Aa, bir sesi geldi.
Ya
Kimden geliyor abi?
Ben. Ana ben nereye gidiyormuşum lan?
Mikrofonu sustur sen. Bak eminim. Sizin sesiniz benden daha fazla geliyor biliyor musun? Benim PC'de bir şey var ya.
Alp.
Hayır.
Heh.
Şuna bir çare bul ya.
Heh.
Ha tamam gitti.
<laughs> Bakkal abi bakkal. Ana almadım. Bakkala yolladım lan çalımımla. Topu kontrol etti kötü. <laughs> Bırakın bırakın.
Hu, hu.
Hayır bırakın, ben çıkartmayı biliyorum. Bırak. Lan ne yapıyorsun ya? Çıkıyordu. Beko.
Tamam hadi başlat.
Bu son ikazı, bak üç oldu.
Dur ben çıkarıyorum.
Ya bırak.
Bak üç oldu.
Tamam.
Alperen bu 3 oldu.
Ya
Bak 3 oldu ona göre.
Allah Allah. İlla ki spek aldıracağım kendimi.
Ya alsana beni oyna.
Alperen bak
Hadi.
Oğlum çıkması lazım lan bunun.
sen illa.
<laughs> Çıkmıyor, kapak olsun.
Dur şuradan çıkıyordu lan.
Dur ben deneyeyim lan bir çık.
Böyle vurdurtman lazım.
Aa, Doğukan geliyor, bittik. O çıkardı lan.
Çıkarttı.
Al beni de.
Alperen beni alsana.
Beko sana bir şey söyleyeyim mi? Doğukan abi senden daha pro.
Aynen benden proymuş.
Geride kal Berkant.
He.
Oy bakkal bakkal bakkal.
Lan geride kal diyoruz.
<laughs>
<laughs> Sağ ikisi.
Tamam bırak bırak.
Atacağım pası.
Pas atmadım ki kaleye vur. Ya oğlum X'e basar.
Aa! Koş Süleyman.
Dur. Dur. Ula gol atacağım lan.
Gol! Sevinin sevinin.
Sevindik.
Oo!
Sevindik lan. Oo son anda müdahale.
Son anda müdahaleyle blue takım. Mavi takım yani. Bak yine oraya sokacak.
Ya. Normalde oradan çalım atarız biz. Doğukan abi bırak bırak.
Tamam Doğukan abi alsın.
Doğukan abi buyurun. Aşağıdan aşağıdan.
Çık. Lan çıkıyordu be.
Aha.
Ya geri soktu.
Bak çıkıyor.
Ya bırak ben deneyeceğim ya.
Ya bırak bir bırak.
Ya çık. Bak dur.
Aa çıktı.
Bırak mı şimdi bana? Vur. Ya.
Abi direkler var.
Çık bir çık çık bir çık bir.
Çık bir dakika bir çık. Tamam.
Bir tane taktik buldum. Bir çık. Bir bırakın abi.
Ya duvara vuracağız ya.
Of.
Ya terk et burayı ya.
Aha aha bırak bir. Lan.
Ha bug'a giriyor.
Aa!
Bug'a giriyor öyle olunca.
Vur vur vur.
Vurun lan kafire.
<laughs> Ya.
Oh. <laughs> Oh.
Aa çıktı.
Ya bırak. Ya. Vur lan topa. Neden vuramıyorum ben topa ya? Of.
Bir daha mı girdi?
Z'ye başlıyormuşum. <laughs>
Bir çık.
Ya oğlum bir çıkın şuradan.
Vur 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 vur. <laughs>
Bir çıkar. Bir durun.
Tamam.
Oh.
Aa, ya oğlum Berkan.
<laughs>
Berkan.
Atma oyunda. Ha çıktı herhalde.
Lan yanlışlıkla enter'a bastım. Vur. Helal olsun.
Berkan ne yapıyorsun orada?
La oğlum sana kim oraya topu at dedi. Aa!
Ulan bir de chat'e bile yazdım lan.
Dur bir dur. Dur bir.
Chat'e bile yazdım.
La vurma bir ya. Dans edecektik ortada.
Tamam bir dahakine ederiz.
<laughs>
Sonra vuracağım o topa vuracağım. Hiçbir suçum yok.
Bu kadar.
Gel dans edeceğiz gel.
Dur dur dans edeceğiz biz.
Ben de dışarıda dans ediyorum.
<laughs> Kandırdık.
<laughs>
Kandırdım zor. Ya
Ya.
Beko.
Ne? Lan.
Lan. Vur. Bir bırakın da ben de vurayım ya. Of çıkıyordu be kale olmasa.
Ya. Topukla.
Oh.
Aa çıktı. Dur.
abi siz cenabet misiniz?
<laughs>
Ya. <laughs>
Ya ben oğlum ben dün abdest
Al Beko çıkar. Çıkarsan oradan.
Çıktı. Ya laga giriyor.
Çıkmadı.
bak var orada bir yerde. Bak şura var ya bak. Alp benim dediğim yeri görüyor musun? Şurada bak var.
Nerede? Burada.
Evet.
Ay oğlum sağ o kadarlık.
Hayır hayır. Orada bir yerde bir şey oluyor. Bug'a giriyor top.
Vurun topa vurun.
<laughs> Durun durun bir siz oradan vurun, ben de buradan vurayım.
Vur.
Vur. Pas pas pas.
Vur lan.
Çıkar ya.
Lan oğlum.
Öyle olunca bana bırakın, tamam mı?
Bu akıl gitti ya. Biz topu çıkardığımızda geri döneceğiz.
Hayır. Hayır oğlum, kalsın video ya. Ne güzel eğlenceli.
Tamam.
La oğlum çıkmıyor lan, maçı mı baştan başlatsam ki? O zaman restart değil mi maçı?
Dur dur dur.
Bak.
Alper abi bir çık.
Restart diyorum maçı.
Hayır dur.
Dur dur.
Çıktı.
Evet, başka bir map oynuyoruz. Space Bones. Hadi bunda hareket edin.
Evet bak. Topu çıkaramadım. Bize başka bir map'te oynamaya karar verdik.
Fren. <laughs>
Nereye gittim lan?
Oğlum ben oynayamıyorum.
Oğlum, bu map'in özelliği bu zaten. Bu map buzulda.
Oha.
Oo gol!
<laughs>
Lan orası bizim kale miydi?
Evet. Çok masum.
Ya burası çok kayıyor.
Çünkü buz.
Buz mu? Hiç de benzemiyor kardeş.
Evet.
Lan top gitti top.
Ya
<laughs> Direkler öldürdü beni.
<laughs> Doğukan vuramadı.
Fren. Fren.
Alper bunu değiştirsene.
Değiştireyim mi?
Değiştir değiştir.
Oynamıyor diyeyim.
Dur bekle bir.
Yer çekimliği açıyorum.
Ben dur. Telefona mesaj geldi, bir dakika.
Ya çekimli.
Yer çekimi var oğlum. Bak bunun gibi.
Bir dakika.
Aa, çıkardım. Vur lan. Beceremedim. Vurdu 90.
Lan bana diyor.
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Attı yine atacağını. Lan olmadı, becere.
Lan Alp.
Berkay diğer kaleye atacağım. Ne
Biliyorum.
O zaman neden atmıyorum mal.
Kes lan hıyar.
İt.
Amcık bu.
Amcık aşafı seni.
<laughs> Alperen.
Oy ne çaktı.
Alperen.
Heh.
Geçenlerde S3000 almışsın. Hıyar getirmişler sana onun yerine.
S3 mini mi almışım?
Ha, Doğukan öyle diyor.
Oha iyi sallamış.
Ne zaman dedim lan, biz kaç haftadır konuşmuyoruz.
Oğlum daha demin lan Alperen'i konuşmadan attık ya.
Lan konuşmadan mı attın? Ya yemin ediyorum zerre yalan ya. Videodayız videodayız. Görüyorlar dakikaları. <laughs> Vallahi.
Ya oğlum ya. O
Sevinin ooo dans edin.
<laughs>
Ya bu çok kötü, bunu da değiştir ya.
Alper.
Oh, oh, gol.
Aa.
Aferin koçlarım.
Dur.
Dokunmalı o topa.
Oo, gol!
Adamlar atıyor beyler.
Gol atan masum köylü.
Gol. <laughs> Geliyor. Aşırtma süper gol. 7-2 yeniliyoruz lan. Bir de 2. <laughs> Oy.
Kim attı?
Doğukan.
Sen.
Kim attı diyorum, Doğukan diyor.
<laughs>
Doğukan.
Top sektiriyoruz oğlum.
Doğukan.
Top sektireyim beyler bakın. Ne kadar yapayım.
Atla topu.
Dur. Ya.
<laughs> Gol.
<laughs> Ya Berkay ama cıvıma ya. Berkay cıvıma. <laughs>
Cıvıyan Berkay.
Tamam oğlum, zaten kullanıyoruz.
Hepinize fake attım. Aşırtma atacağım sandınız değil mi?
Oğlum 13 dakika olmuş lan.
Ya ne olacak abi, oynayalım işte ya.
Kaç dakika olmuş?
13.
Ya oğlum hadi çıkalım ya.
Bu haritadan da mı?
Aynen başka bir yer yok.
Tamam.
Oğlum konuşmadasın ya. Söylesene başka mı?
Aynen mal işte. Aa çalışmıyordu bu değil mi?
Alperen şu yandaki 88 100 falan ne?
Ping.
Ha.
Beyler herkes kendine bir tane kale seçsin.
Ben nasıl çekeceğim?
Bak mesela sarı benim. Kırmızı başlar. Bakın bu komutu yazın. Avatar 0. Noktasız.
Avatar. 0. Yazdım ben.
Hayır hayır. Slash'li. O sıfırın yerine başka bir şeylerle yazabilirsiniz.
Yazdım.
Yani yazabilirsiniz dedim. Değiştirebilirsiniz. Dur ben de sıfırlayayım.
Ben avatar 0 yazdım ona.
Tamam iyi yapmışsın. Dur bir.
Ben de Avatar 0 yazdım.
Bırakayım.
Ama slash koymamışsın.
Tamam başlıyorum. Başlıyorum. Hayır ben başlayacağım. Doğukan abi geç kalene.
Tamam bırak.
5 olan elenir.
Kırmızı kale benim.
Sarı benim.
Alperen team.
Hayır bu teamsiz.
Kardeştim.
<laughs> Avatarı 1 yap Doğukan abi. Bak sırf avatarı 1 yapsan başlayacaksın.
Ne?
O komutta 0 yerine 1 yazacaksın.
Evet.
Avatar 1 mi yazacağım?
Heh, tamam.
Aynen öyle. Başla. Başla oyuna.
Ya oğlum.
<laughs>
Ya böyle bir şey mi var ya?
Beko keserim senin topunu.
Tamam hadi sen kullan.
Tamam tamam. Sıfırlama. Beko baş... Ay Beko demişim. Golü yiyen başlar.
Ah şerefsiz. Oh babayı.
Ne diyorsun oğlum sen? Şu. Gol.
Oh!
Heh. Alperen teşekkürler.
Ben yükseltmiyorum.
Hayır. Bir yapacak sana.
<laughs> Tamam.
Allah.
Çok saçma bir harita ya.
Tar bir.
Tamam başla. Golü yiyen başla. Başlasana lan.
Tamam, Doğukan'a atacağım dur. Al bakalım. Yok yemiyor.
Doğukan'a atacağım dedi yalnız. Ha.
Lan bunlar team lan.
Hayır. Oo atamadım.
Oh gol.
Alp bir dur bir dakika bir dakika.
Başladım başladım başladım.
Ya oğlum bir başlamayın bir dakika.
Lan Beko.
Pardon yanlışlıkla çarptım. Sana çarptım.
Bir dakika.
Oha Arda nasıl girdi lan? Oğlum Arda nasıl girdi lan? Neyse başlıyorum. Lan dokunamadım. Sıfır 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 lan.
Ah ah. Oh, oh. Doğukan 2.
Kim oldu bana geliyorsunuz lan?
Gençler 10 olan kaybeder.
Hayır.
Ne yazacağım?
Kaç olan?
Avatar 2 mi?
Evet. O sıfır yine istediğini yazabilirsin normalde. Başla Doğukan abi. Berkant'a Berkant'a Berkant'a. Lan başlasana bir kafir.
Oh, ah!
Oy!
Ah!
Ben attım ben attım ben attım ben attım.
Avatar 3.
Doğukan abi oyunda tutmam lazım.
Alperen. Skype'a bak.
Berkay'a yazık olacak şimdi. Başla Doğukan abi.
Çakallar takım olacaklar.
Gol! Avatar 2 Biko.
Alperen.
Heh.
Space'de daha hızlı vuruyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Dur bir bakayım.
Bak Avatar olsun.
Tamam çıktın.
Aynen aynen.
Durun bir. Başlamadım daha.
Başla.
Bak mesela.
Ya.
Ben başlıyorum.
Biliyorum lan hayır. Alperen'e bir şey gösteriyor.
Başlıyorum.
Başla. Bak sanki bana atabilecek.
Ah. Ah değil. Blue score istiyor.
Ya yeni işte be. Avatar 3.
Alperen Skype'a baktın mı?
Takım
Bakarsan eğer videoda görür.
Yok görsün.
lan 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 sağ dışına çıkmışım.
Neden görsün? <laughs>
Alperen.
Ben başlıyorum.
Bakayım mı?
Ne?
Skype'a.
Bak.
Kardeş diyeyim.
Bir dakika bir bakayım bir dakika bir dakika dur dur. Tamam.
Ben başlıyorum.
Başla Beko.
İşte.
Başla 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 başla.
Sana güveniyorum.
Başlasana.
Ben dur.
Bak.
Ya!
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Başla.
Başla lan.
Aa!
Vur. Lan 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 lan.
Pardon pardon pardon.
Lan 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 takım
Lan.
Yes.
lan.
Yalnız böyle
Takım oldunuz bana ne?
hayır.
Hayır.
Aa,
Videoda görürsün başka bir şey yazdım.
Oha!
Ya oğlum.
Çiftlerim yemin ediyorum hiç acımam. Al o avatarı 5'e. Aferin. Lan!
Oğlum ne yapıyorsun lan?
sana kapak olsun.
Ben başlayacağım.
Aa, Alperen sende niye öyle gözüküyor?
Çünkü ben şekilli yazıyorum oğlum. Harflerle yazıyorum.
Geliyor.
Sağ sağ sağ.
Ya siz takımsınız lan.
No. Hayır. Ne alaka?
Ne alaka oğlum, videoda görürsün.
Aynen abi yani. Mesela bak takım olsak ben Doğukan abi ya gol atmam.
Aha diyorsun çaktırmadan bana bir iki gol at. Volkan kendini dört yapsana.
Dur. Dur dur be.
Bir de Doğukan abinin başlaması lazım, senin değil.
Aynen bir dakika.
Başla Doğukan abi. <clears throat> Hadi Beko.
Dur bir.
Ya oğlum vuracağım şimdi.
Avatar yok.
La ya.
Dur. Aha bak pas atacak o da çakacak.
<laughs> 7
Hadi be.
Sevin sevin.
7 7 7.
Abi 5'te bitmiyor muydu?
Hayır 10 10 10 aldık biz.
<clears throat> O zaman 2 kişi kalınca 4'te bitsin.
Hayır.
Hayır veya 3'te.
5.
3-3.
Hayır zaten sıfırlanmıyor ki abi. Sıfırlanmıyor.
Gol.
8 oldu, 8 oldu, Beko 8 oldu, Beko 8 oldu abi.
Yeah, Alp senin Alp. Ula.
Ben başlıyorum lan.
Biliyorsun lan. <clears throat>
Final belli oldu gibi bir şey yani. Zaten belliydi benim o cevabım da.
Dur.
Bana gol atan mal.
Ya öyle bir şey yok lan. Bebelak demem. <laughs>
Dın dın dın.
9 ya Beko.
Ne?
Ya Doğukan abi sen de dokunma. 9 al Beko.
Oğlum adam akıllı yapsın diye şey yapıyorum.
Tamam geç kaleye.
Lan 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 benim kalem.
<laughs> Hayır.
Ben hayır hastayım ama.
Kalesine geçmeden başlayamıyorsun ki.
İşte.
Lan lan ya.
Beşe al kendini bebeğim.
Dur.
Devam.
Beko hile yaptı.
Ha pardon lan.
Başla Doğukan abi. Başla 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 başla.
Vur.
Gol.
Ya bak ya.
Biter. Beko elendin.
Hadi lan.
Sıfırlamıyorsun Doğukan abi. Başlıyorum.
Kaçta bitecek?
10. Gol. 6. 6 yap kendine.
Ya tamam ya sayarız.
Tamam. 6 Doğukan. 6 Doğukan. <laughs> Ya.
<laughs> Daha x'le yanda x'le.
Başla.
Yazıları okuyordum.
Ana bana fake attı sanki. Oy, 100 yılın çalımı.
Ha. Alper sen aldın zaten belli de.
7 7 7 7 7. Son 3. <laughs>
Hayatımın en iyi golü. Oo. Ben 7'yi aldım bir dakika. Bir dakika.
Tamam.
Altta ne yazdım gördünüz mü?
Tamam.
Bir dakika bir dakika. Tamam başla.
<laughs> 8 8 8. <laughs>
Şşş, karıştırma.
%50 %50 Türkçe, %50 İngilizce. 87.
Ben de avatar. Avatar 8.
Ben ne yapacağım?
Dur.
Ne yapıyorum lan? Aha, 5 niyetine yaptım.
Evet, bu bölümün de sonuna geldik.
Yok, gelmedim.
Dermişim.
Ooo, oy push. 9 oldu, 9 oldu, 9 oldu. 9. Lan. Lan.
Oo.
Dur bir Alper avatar 9 yapayım. Avatar 9. G ne? Oğlum bir dur başlamadım daha.
6, 6. Ben başlayacağım oğlum. Golü ben yedim az önce.
Tamam.
G 6 demek.
Bir dakika. Sana
Hadi at onu, gol şampiyonum.
bir dakika diyoruz. Ben senin
Evet, Haxball'ın da sonuna geldik.
Ne?
Kendinize iyi bakın.
Dur dur.
İyi günler, iyi oyunlar.
Hayır hayır, gitme gitme, dur dur. Videoya devam. Sayılmıyor.
Tamam. Bu son.
Hop.
Ya oğlum ne vuruyor?
Hadi ama ya.
Gol. Bitti bu sefer.
Tebrikler.
Bir dakika bekleyin.
Gel hadi devam.
Bir daha yapak turnuva.
Durun.
Avatarları sıfırlayın.
Yok yok bitir de. Hayır hayır böyle değil. Bitir videoyu da. Hex Max bir şey oynayak ya. Canım sıkıldı.
Tamam.
Aynen ya.
Evet arkadaşlar, Extrpro Gaming'de bir videoda ben Hasan Seyircim Doğukan yanımdaydı.
Hayır.
Berkay da yanımdaydı. Ben turnuvanın birincisi, bu ikincisi, bu da üçüncüsü oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.